Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda NX'e komut eklemeyi göstereceğim. Yani örneğin bir post proses ikonu oluşturacağız. Ve bu oluşturduğumuz ikonun da bir uzantı ekleyeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Boşluk alanda sağ tuşlayıp Customize ayarlarına girdim tekrardan. Bu New Items bölümünden, komut bölümünden New Items, yeni kullanıcı komutu diyorum. Ve bu kısım halen de aktif iken komutuma sağ tuşlayıp ismini örneğin post yazabilirim. Ve uzantı eklemek için kategorimin en altında Edit Aksiyon var. Tekrardan göstereyim. Edit Aksiyon. Bu kısımda eklemek istediğimizin uzantılarını görüyoruz. Örneğin NX Open'da yapabiliriz. Browser dedim. Ne ekleyeceğimize bakacağız. Kısa yollar klasöründen örneğin uzantılarıma baktım. Muhtemelen çalışmayacaktır ama yine deneyelim. Böyle bir ufak bir programımız var. Onayladım. Onayladım. Tekrardan close dedim. Ve tıkladığım zaman evet, çalıştı. Bilgisayar kapatmaya özellikle ufak bir program bu. Bu programda işte dakikasını yazıp başlattığınız zaman 60 dakika sonra bilgisayarınız kapanıyor. Neyse, bir NX'e uzantı eklemek yani bu şekilde, sadece program değil, ben post yazdım. Çünkü bazı post programlarında VB uzantılı programlar var. İsmi özel bir marka olduğu için söylemeyeceğim. O markanın kurulumu, post alması bu şekilde oluyor. Örneğin buralarda birkaç postumuz oluyor. Misal veriyorum. Şöyle bir programımız olsun. Programa tıkladığımız zaman, o posta tıkladığımız zaman otomatikman makinemize veya post çıkaracağımız klasöre atıyor arkadaşlar. Oluşturduğumuz uzantı ekleme, yani oluşturduğumuz kişisel bir kullandığımız komuta uzantı ekleme bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.